Şimdi öncelikle şununla başlayalım. Saçlarımız yaşla birlikte hormonların etkisiyle zamanla dökülmeye başlıyor, cansızlaşmaya ve cılızlaşmaya başlıyor. Bu konuda da belli önlem ve tedbirler almamız gerekiyor. Saç mezoterapisiyle bu konuda saçın eksik olan vitamin ve minerallerini yerine koymuş oluyoruz. Saçların hem daha kalın telli çıkmasını hem de yapısının daha sağlıklı, daha canlı çıkmasını sağlıyoruz. Hastalarımız bazen mezoterapi yerine şampuan kullansam olur mu diyor. Aslında şampuan tabii ki saç için iyi şampuanlar, sülfatsız, parabensiz şampuanlar kullanılması her zaman gerekli olan, ama saç mezoterapisiyle dipten çıkacak yapıyı güçlendirdiğimiz için daha ciddi bir bariyer oluşturmuş oluyoruz. Saç sağlığını daha güçlendirmiş oluyoruz. Saç mezoterapisini genelde ben PRP ile kombinasyon şeklinde yapmayı tercih ediyorum. 3 seans PRP, 3 seans mezoterapi şeklinde, hatta bazen hastanın zaman sorunu problemi varsa ikisini tek seansta yine 15 günde bir aralıklarla yapmak istiyorum. Kullanımda mikro enjeksiyonlar şeklinde yapabiliyoruz. Dermapenle yapabiliyoruz. Ortalama işlem süresi 10-15 dakikalık bir işlem. Dayanılmayacak bir acı yok. İşlem sonrasında 2 aydan sonra küçük küçük köklerin çıkmaya başladığını görüyor olacaktır hasta. 6 ay sonrasında da daha canlı saçları olduğunu görüyor olacaktır. Mezoterapi tedavilerini yılda bir tekrar yapılmasında fayda olduğu düşüncesindeyim. Ki takipli hastalarımda düzenli mezoterapi uygulamalarında saç ekimi ailesinde genetik olarak gözlemlediğimiz hastalarımızda bile o sürecin zaman zaman yok olduğunu, saç ekimine gidilmesine gerek kalmadığını görüyoruz. Ya da bu sürecin olabildiğince ötelendiğini görmüş oluyoruz. Bu videomuzda saç mezoterapisinden bahsettik. YouTube kanalımızda size merak ettiğiniz sorularla cevap vermeye devam ediyor olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu arada sizden ricam lütfen merak ettiklerinizi, bilmek istediklerinizi yorumlara yazarsanız bu konunun dışında her konuda mutlaka geri dönüş sağlanacaktır.